Kurban olurum. Sen küstün mü?
Salih.
Sen de mi telefon istiyorsun? Tamam.
E sen telefon var.
Tamam oğluma da alacağım bir tane.
Boş beleş telefon işte.
Tamam.
Ne?
Boş beleş telefon.
Boş beleş telefondur.
Niye güzel? P U B G oynayabilirsin.
He ne kurban? Tamam oğluma da alacağım.
Ay.
Tamam ağlama gel. Sen yemek yedin mi? Yedin, ne yedin oğlum?
Fasulye çorbası, sonra fasulye çorba.
Pilavdan kuru nohut çorbasını yedi.
Yok.
Ne?
Fasulye de sonra da fasulye de pilav yedim.
Geldim kapıyı açtım, kapı kilitli dedim. Salon kilitlenmez herhalde dedim.
Gel onu.
Gök orada. Bir baktım hiç çekme sesi geliyor.
Gel hele gel, ben sana kurban olayım.
Sen küstün.
Küsme paşam küsme.
E sen telefonu var Salo.
Tamam ben oğluma daha güzelini alacağım. Tamam mı? Tamam. Hadi gel, tamam gel.
Ben de daha çek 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 çek.
Gel. Bak bak baba sana tatlı aldı. Musa abi sana cips almış. Tamam sana alacağım ha. Sen neyin neyin?
Ne istiyorsun Salo? Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun sen şimdi?
Söylemeyeceğim.
Söylemeyeceksin. Tamam gel. Gel anne bir söz. Gel.
Nirma.
Nasıl?